Shutterstock Music.
Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Hah, çok güzel. Evet, işte burası. Sanatın, zanaatın yapıldığı yer burası. Sayın Türkyılmaz, sizin emeğinizin pahası biçilmez. Her gün besmeleyle açtığınız, akşam ise çok şükür deyip kapattığınız mekanınız burası. Teknik, metal, ferforje'de bizler bin bir çeşit eserleri, ürünleri burada, yapılan emekleri, tabloları burada gezdik, gördük ve tanıtıyoruz. Mustafa Türkyılmaz'ın eline, emeğine sağlık. Unutulmayan, asla ve asla unutulmayacak bir zanaat var burada. Dedik ya, beşikten mezara kadar dokunabileceğimiz şey burada Mustafa Türkyılmaz'ın elinden geçiyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Salıncağımız Emre geç, salla.
Konuşma konuşma.
Geç salla. İşte isteyen istediği gibi sallansın istiyoruz. Sallan Emre. <laughs> Çok güzel. Şimdi Mustafa abi, şu salıncağın bugünkü fiyatlarla maliyeti ne olabilir? Bunu da hemen biz takipçilerimize bildirelim. Üç aşağı beş yukarı. Çünkü bugünün fiyatı yarın çıkmıyor ortaya.
Yani kimse onun değerini vermez, biz de zor veririz yani. yirmi beş bin liradan aşağı zarar eder.
Hmm, evet.
En düşük fiyatı yirmi beş bin.
Bugünkü fiyatıyla bugün birisi sipariş verse yirmi beş bin T L ödeyerek böyle bir salıncağını bahçesine koydurabilir. Evet, neden olmasın? Bence gayet uygun alınabilir. Çünkü burada bir el emeği var. Adeta kaneviçe gibi dokuyorsunuz çünkü.
Burada tamamen maketler yapılmış. İşte bir merdiven. Ben kendimi burada gezerken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gibi hissettim. Hele şu merdivenleri görünce böyle meclise girer gibi. Kapılarımız, balkon kapıları, efendim dış kapılar, bahçe kapıları, pencere önleri.
Emre sen bana yalnız telefonu şartı da akşam çalışıyor. Keşke arasaydım ben sana şey duyardım.
Çok güzel. Çok güzel. Evet. Yine burada demir parmaklıklarda her şey var. yediden yetmişe herkesin kullanacağı bin bir çeşit, bin bir çeşit burada el emeği, göz nuru, çerçevesi, merdiveni, tablosu, saati, aynası, Eyfel Kulesi. Burada hediyelik de yaptırabilirsiniz. İşte bir Eyfel Kulesi var. Fener. Evet. Ne istiyorsanız burada. Ağaç. Evet. İşte saatimiz var burada. Burası kendisinin showroom'u diyebiliriz. O kadar güzel eserler var ki isteyen bahçesine, evine, odasına, salonuna. Evet, şu İstanbul tablosu vazgeçilmezlerimizden diyoruz. İstediği her yere bunlardan talep edebilir. Biraz da ben Mustafa abiyle konuşurken kendisinin hemşerilerine karşı üzüntü duyduğunu da bir aktardı. Bizler dedi burada sanat yaptık, zanaat yaptık. Hemşerilerimiz çok fazla destek veremediler ama Rabbim bize her zaman yürü ya kulum dedi. Besmelemle açmış olduğum iş yerimden her zaman rızkımı kazanarak çevreme, eşime, dostuma fayda sağladım dedi. Evet, siz kapınızı besmeleyle açarsanız işiniz hiçbir zaman darda kalmaz. Evet, fenerlerimiz.
Şeylerimiz var ya.
İşte bir bahçemiz olursa biz bu koltuğu neden almayalım? Hemen size bir de salıncak göstereceğim. A'dan Z'ye aklınıza gelen her şey burada. Ne isterseniz. Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin merdiveni gibi.
Biraz önce sergi salonu aç dedin ya, sergi salonu burası. Buraya gelip geziyorlar yani.
Yok. Tamam, burası sergi salonu, çok güzel. Ancak sizin iş yerinizde adeta showroom gibi. Ya biz buraya yönlendireceğiz Mustafa abi, ya da siz bu eserlerden atıyorum iki yüz tane, üç yüz tane gezici sergi alanı yapabilirsiniz. Yılda üç kere, dört kere. Atıyorum bir Sarıyer'de, işte, e, bir Esenler'de, bir Tuzla'da, bir Ümraniye'de gibi. Mesela e, Giresun günlerinde bunların bir stand alanında gösterilmesini ben tavsiye ederim. Çünkü burada bir zanaat var, amaç satış değil. Bir zanaat, gençleri unutulmaya yüz tutmuş sanata ve zanaata çekmemiz lazım. Bu zanaatları yaşatırsak sanatçı yetiştiririz biz. İşte ne ararsanız var. Ne istiyorsanız. Kuş kafesinden sehpasına, aynasına kadar. Tüm izleyicilerimize Ümraniye'den, hemşerimizin iş merkezinden merhaba diyoruz. El emeği, göz nurunun bulunduğu ve tarihte de yerinin olduğu olmazsa olmazlarımızdan, mutfağımızdan bahçemize kadar, bahçemizden mezarımıza kadar dokunduğumuz her yerde emeğin olduğu teknik metal ferforje Mustafa Türkyılmaz'a ait işletmedeyiz biz. Evet, hatta beşikten mezara kadar var olan bir emeğin yanındayız. Doğdun beşik, ölüyorsun mezar kenarları. Ve tüm bu alemde yaşayabileceğin, dokunabileceğin her yerde bir ferforje var. Kapına koy, balkonuna koy, pencerene koy, saatinin kenarına koy, aynana koy, her yerde var. Evet, işte bu zanaatın, bu sanatın kırk yıl, kırk dört yıldır burada emek veren zanaatkarımız Saraycıklı Mustafa Türkyılmaz abimiz. Kendi el emeğiyle yapmış olduğu burada salıncağımızda, oturağımızda biz oturuyoruz. Çok güzel. Ben Ee, köyde, Saraycık köyünde okulda öğretmenlik yaparken desteklerinden dolayı okula ne istediysek hiçbir şeyi esirgemeyerek bizlere destek olmuşlar. Desteklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum ve bugün de hem gazetemizi, bültenlerimizi takdim ettik hem de iş merkezini gezmek istedik. Neresi? Ümraniye, Kazım Karabekir Mahallesi, Mustafa Türkyılmaz abimizin yeri. Teknik Metal Ferforje'deyiz. Kendilerinden emek, sanat, zanaat nasıl bu hale gelmiş dinleyelim. Arkasından da tüm eserlerini sizlere tanıtalım. Öncelikle bizlere bu mekanı açtığınız için teşekkür ediyoruz bizler.
Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Çok sağ olun. Birçok eseri ben burada gördüm. El emeği göz nurunu gördüm. İçeriye girdiğimde de e, o demirleri göz nuru ile birleştiriyordunuz. Aslında siz unutulmaya yüz tutmuş zanaatı sanat haline getirerek beşikten mezara kadar var ettiniz. Bu süreç içerisinde elbette yetiştirdiğiniz insanlar da oldu. Elbette iz bıraktığınız yerler de oldu. Hem yurt içinde hem yurt dışında tanıtımlarınız ve eserlerinizin yani malzemelerinizin gönderildiği yerler de oldu. Kısaca hangi aşamalardan geçtik ve neler demek istersiniz? Buradan biz izleyenlere aktaralım.
Tabii birçok aşamadan geçtik. <clears throat> Hiçbir emek, hiçbir zanaat kendiliğinden olmuyor. Emek vererek, değer vererek, elimizden geldiği kadar en düzgününü, en güzelini yapmaya çalıştık. Farklı e, motifler üretmeye çalıştık. Bütün bunları yaparken de kendimizden, kendi zamanımızdan büyük fedakarlıklar yaptık. Fakat ne yazık ki özellikle son yıllarda emeğin, zanaatın hiçbir değeri kalmadığı için yeni nesil de yerini yağa, pasa, toza sürmek istemediği için, herkesin masa başında çalışmak gibi bir gayesi olduğu için yeni nesillerimiz bizim bu işlerimize hiçbir şekilde teveccüh etmiyorlar. Bunun da sebepleri elbette ki vardır, araştırmak gerekir. Fakat <clears throat> asıl önemli sebeplerinin başında gelen çok sayıda özel üniversite olması ve okuma, okumaması gereken insanların da okuması ve diplomaya sahip olduktan sonra ben amele miyim, ben hamal mıyım, ben çoban mıyım deyip bu işleri elinin tersiyle geri itmesi, zanaatkar yetişmemesine, emeğin, alın terinin değersiz kalmasına neden olmuştur. Yoksa e, eğer bu e, zanaat yani çok değerli olmuş olsaydı günümüzde elbette ki <clears throat> bu işe teveccüh edenler, bu işi yapmak isteyenler olacaktı. Bundan dolayı e, emeğin, alın terinin e, değersiz olduğundan dolayı pek kimse yetişmiyor yani.
Şimdi e, Mustafa Türkyılmaz Beyefendi biraz önce yapmış olduğumuz konuşmada da şunları söylemişti. Biz en güzel yağı, en güzel balı, en güzel yoğurdu ve sütü yemek istiyorsak eğer çobana kızmamalıyız.
Hakaret etmemeliyiz.
Biz hakaret etmemeliyiz.
Ben çoban mıyım dememeliyiz.
Evet. Çünkü çobanımız varsa en güzel yağımız, sütümüz, yoğurdumuz da çıkacaktır diye bir benzetme yapmıştı. Burada çok güzel bir mesaj vermişti. En güzelini istiyorsak önce emektarı bilmemiz lazım. Emektardan emeğe nasıl geçildiğini görmemiz lazım. Emektarı takdir edersek bize de güzel nimetler sunulabilir demişti. Ben kendilerini çok takdir ediyorum. Yine ee, küçük üniversitelerin kurulması buradaki sanatı ve zanaatı öldürmüş ve dönüp bakılmamasını sağlamıştır. Çünkü insanlar çok çabuk meslek sahibi olabiliyor, meslekte muvaffakiyet sağlayamıyorlar, sağlayamıyorlar. Oradan oraya, oradan oraya geçiş noktalarına doğru gidiyorlar. Bir işte hasıl olabilmek için orada daimi olması gerekiyor. Daimi olunduğunda da çırak, kalfa, usta ve ustabaşı olabilirler. İşte asıl önemli olan da budur. Yine ben Mustafa Türkyılmaz Beyefendi ile biraz önce yapmış olduğum sohbette, hasbihalde, insanlar, devletler, ülkeler ve milletler ve hatta dünyamız bir yere varabiliyorsa eğer haseti ortadan çıkarırsa varır. Haset varsa hiçbir şekilde dostluklar daima olmaz demişti. Burada da ben hasetsiz olunduğunda milli birlik ve beraberliğin arttığını daha iyi görebiliyoruz bizler. Küçükten büyüğe doğru düşündüğümüzde, bir sermaye kurduğunuzda, büyüdüğünüzde eğer çevrenizdeki insanlar sizleri benimsiyor ve sizlere gerçekten takdir ediyorlarsa hasetsiz yaklaşıyorlardır. Birileri sizin işinize, aşınıza ve çevrenize çelme takmaya çalışıyorlarsa ki borç almamışsın, harç almamışsın, onların ekmeğine mani olmamışsın, hiçbir şekilde engel vermemişsin, size engel tanıyorlarsa gerçekten haset vardır. Bu düşüncelerinden dolayı da ben Mustafa Türkyılmaz Beyefendi'ye hatta vermiş olduğu nasihatler adına da teşekkür ediyorum. Şimdi kısaca sizlerle Mustafa Türkyılmaz Beyefendi'nin teknik metal ferforjenin buradaki sergi alanını gezelim ve kendisine de bir önerim var.
Estağfurullah.
Bu kadar güzel el emeği göz nuru olan sanatların bir sergi alanında sergilenmesini ve bununla ilgili tanıtımını da ben yapacağıma söz veriyorum. Kendisinden de buradaki emeğin kendinden sonrakilere ve Yeni nesillere tanıtılması, örnek olması için sergi açmasını ben önerdim. İnşallah bizleri kırmayacaklar ve en yakın zamanda, yani Eylül gibi diyelim biz okulun başladığında bu anlamda teknik metalin özellikle de e, Endüstri Meslek Lisesi öğrencilerine örnek olması adına sergisini istiyoruz. Endüstri Meslek Lisesi deyince kendisi de Endüstri Meslek Lisesi mezunu. Bu sene çok, evet, metal bölümü mezunu.
Metal bölümü.
Ee, bir iki yılda ben orada öğretmenlik yaptım. Bülent metal bölümü öğretmenimiz Bülent hocamıza da selam gönderelim. Balıkesirliydi yanılmıyorsam. Bu sene bizim Teknik Eğitim e, Lisesi diyoruz biz ona. Bizim Endüstri Meslek Lisesi öğretmenimiz Vedat Koca ve öğrencileri deprem bölgesine sobalar yaptı, gönderdiler. üç yüz altmış tane sobayı yaparak o felaketin ardından soğuk eksi yirmi, eksi otuzlarda olan Adıyaman'a, Malatya'ya sobalar gönderdiler ve zanaatın, sanatın burada çok önemli olduğunu gördük. Sağ olsunlar iş adamlarımız da çağrımız üzerine destek verdiler. Maddi yardım sağlandı, malzeme alındı. Onlar da el emeği, göz nuru ile deprem bölgelerine sobalarını yaparak gönderdiler. Teşekkür ediyoruz. Şimdi biz Mustafa
Shutterstock Music. Shutterstock Music. Shutterstock Music.
el değmesin dediğimiz kapı kolu. Bir bakalım Mustafa abi, tekrar bir bakalım ona. Evet, çok güzel kapı kollarını biz diyorsunuz.
Bak tırnak, böyle tırnakları falan hepsini yaptım.
Hmm, evet, sanat size yakışıyor. Kapı kolları. Evet, dedik ya, ne isterseniz burada hepsi var. Hatta hemen şuradan bakıyoruz. Terzi kendi söküğünü dikemez. Ancak ara sıra vakit buldukça tavanı Mustafa Türkyılmaz Beyefendi çok güzel bir şekilde yapmış. Evet, burada çalışma alanınız.
Tasarımları burada ölçüyorsunuz, şekillendiriyorsunuz ve müşteriye sunuyorsunuz. Hangisini beğeniyorsa onun üzerinde çalışıyorsunuz. Evet, atlarımız da çok güzel. Burada her türlü hayvan vitrine koyabileceğiniz her türlü görseli bulabilirsiniz, talep edebilirsiniz. Evinize bereket getiren filler. Evet, nazar boncuğu ağacı, Mevlana, balık ve vazgeçilmez atlarımız, aslanlarımız, devemiz de var. Kaplumbağa eksik burada. Demirin zanaatla birleştiği, zanaatın da sanata çevrildiği alandayız. İşte burası atölyesi Mustafa Türkyılmaz Bey'in. Burada her şey şekilleniyor.
Kaynak mı yapıyor, ne yapıyor?
İşte malzemelerimiz bunlar. Demir döve, dövebilirsiniz.
Önlüğünü giymiş önlüğünü.
İşte alın teri burada. Mustafa Bey, ne üzerinde çalıştığınızı bize aktarabilir misiniz? Şu anda ne yapıyorsunuz?
Ateş çukurunun kapağını yapıyorum.
Evet.
Özel sipariş üzerine burada ateş çukurunun kapağı. Özel bir soba istiyorsunuz. İşte sobanın, evet, sobanın burada kafesi burada.
Yani ateş çukurunu şapkası.
O kapağı isterseniz burada ateşinizi yakıp tüttürebilirsiniz. Özel istek üzerine yapılan hem soba hem de kapağı. Hah, çok güzel. Evet, işte burası. Sanatın, zanaatın yapıldığı yer burası. Sayın Türkyılmaz, sizin emeğinizin pahası biçilmez. Her gün besmele ile açtığınız, akşam ise çok şükür deyip kapattığınız mekanınız burası. bin yüz metrekare alanda, üç katlı binada on beş işçi yetiştirdi. Ancak yetişen işçilerin hiçbirisi bu işi yapmıyor. Mustafa Türkyılmaz der ki ben gücüm yettiği kadar bu işi yapıyorum. Ben bıraktığım zaman kimler devam edecek? İşte bu yüzden yeni nesil olan insanlarımızın bu işe meyil vermesi gerekiyor. E, vasıfsız açılan üniversiteler bu işlerin önüne geçti ve gençlerimiz bu işlere bakmıyorlar der. Evet, buradayız. Emeğinize, eserlerinize sağlık istiyoruz ki sizden sonra da bu eserler devam etsin. Ve baş mimarı siz olasınız. Siz ne zaman yoruldum dediğinizde sizin yetiştirdikleriniz elinizden bu işleri alsın isteriz. Teşekkür ediyoruz emeklerinize. Misafirperverliğinize de teşekkür ediyoruz.